Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Aile Bakanlığı'na konuşuyorum şu anda. Diyorum ki bir aile müessesesi kurulacak. Şimdi beraber konuşuyoruz. Kurulacak mı? Bu aile müessesesi öyle basit bir müessese midir yani? Sıradan bir müessese olabilir mi yani? Evlendim, üç gün sonra ayrıldım. Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne insani ne İslami bir ahlaktır. İnsani ahlak da değildir. Anlaşamadık, bilmem ne oldu, filan oldu. Çok basit şeylerden. Hayır, olmaz. Olamaz yani. Veya bir aile reisi oluyorsun. Aile reisi olduğunda nasıl bir tutum sergilemen lazım? Her şeye bağıracaksın, karışacaksın, darılacaksın, üzeceksin. Milleti üzecek misin? Aile reisi böyle mi olur ya? Olmaz. Aile annesi olacaksın, aile hanımı olacaksın. Anne olacaksın. Çocuğunu eve bırakıp da gaddarca ölüme terk etme durumunda olabilir mi bir anne? Günlerce gideceksin, tatil matil yapacaksın, geleceksin çocuk, açlıktan iki aylık çocuk ölmüş olacak. Bu da normalde normal mi olacak bu? Olmaz, olmaz. Ama bunların sebebi ne işte? Dedim ya size, konuşmuyorum, yanlış anlaşılmasın. Bunların sebebi ne? Aile hayatında o güzelliği o insanlara, yani gençlerimize istenen kıvamda veremediğimiz için. Aile eğitimini, yani bir aile reisi eğer aile reisini güzel yaptığı takdirde huzur-u ilahide Allah'ın gölgesiyle gölgelenecek. Bir anne eğer gerçekten anneliğini yaptığında cennet o annenin ayakları altında. Bu şuuru veremezsek bu aileler son derece perişan olur. Allah hepimizi muhafaza etsin. Şimdiki eğitime baktığımızda, bırak eğitimi Allah rızası için, okul hayatından başlasın ve bitirsin. Gerçekten aile hayatını kuracak, muhafaza edecek, bu ciddiyeti verecek bir sistem var mı? Yok. Olsaydı zaten böyle olmazdı. O zaman bu işin yolu mutlaka aile kurulmadan önce ne yapacağız? İnşallah temellerini sağlam oturtmak için eğitimini illa verdirtmemiz lazım. İnşallah değil. Yoksa öbür türlü ben size söyleyeyim. Ondan sonra ne oldu? Ya sen bana işte çorbaya tuzu fazla atmışsın. Bilmem sen bana böyle yaptın. Çok basit, çok basit.
Agresif hareketlerle beraber, olmayacak şuurla beraber, yanlış hareketlerle beraber kavgalar, gürültüler ve netice ayrılıklar. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden ölçüyü Allah'tan ve Peygamber'den alırsak, gerçekten daha önceki örflerimizi alırsak, o zaman bu iş mükemmel olur. Basit şeylerde ayrılıklar olmaz. Ve Efendimizin ifadesiyle söylüyorum, helal olmasına rağmen Allah'ın lanet ettiği, gadap ettiği şey boşanmaktır. Helal olmasına rağmen ama Allah ne yapıyor? Gadap ediyor, lanet ediyor. O yüzden Mevlam inşallah halkımıza duyarlı bir şekilde inşallah bu eğitimleri vermeyi hepimize nasip eylesin. Aile Bakanlığı'na özellikle bu ifadelerdi. Çünkü onlar lazım. Madem bu işini Aile Bakanlığı yapıyorsun, o zaman bu aileyi evvela nasıl kuracağız? Nasıl eğitim alması lazım? Ve çocuklar nasıl yetiştirilmesi lazım? Onlara da bakmamız lazım. Şimdi bununla alakalı konuya geçiyorum. Burası dedim ya kameraydı. Şimdi devam ediyorum. Şimdi aile kurduk. Ailede en önemli, önemli olan şey nedir? Evleniniz, çoğalınız. Aile çoğalmayla alakalı değil mi arkadaşlar? Şimdi Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin ifadesi. Evleniniz, çoğalınız. Sizin mahşerde çokluğunuzla övüneceğim. Şöyle bir kendimize bir bak, inceleyelim. Hakikaten Efendimizle ahirette mahşerde karşılaştığımızda Efendimizin kollarını açtığı, ümmet dediğim böyle olur dediği ümmetinden miyiz yoksa mahcup mu oluruz? Çocuklarımızı gerçekten böyle mi yetiştiriyoruz yoksa mahcup mu oluruz? Yaptığımız hayatımızdaki hareketler, oluşumlar, şunlar bunlar gerçekten Efendimiz'e uygun mu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına uygun mu? Yoksa çok uzak bir hayat mı? Allah'ım inşallah buralarda da hakkıyla dikkat etmeye hepimize nasip eylesin. Bu da çok önemli.
F M haber nokta com.